Ankara Tattoo Fest hakkında birazcık konuşacağız.
Evet.
Öncelikle Ankara Tattoo Fest'in son durumunu açıklar mısınız?
Son durumumuz şöyle. Haziran'da yapacaktık. Çok güzel hazırlanmıştık. Her şey dört dörtlüktü. Fakat maalesef Covid virüsü bizi mahvetti. Kasım'a ertelemek zorunda kaldık. Devam eden bu süreç yüzünden maalesef Kasım'da da yapamıyoruz. Çünkü eğlenmek, sektörle ilgili faaliyetler düzenlemek önemli ama her şeyden önemlisi sağlık. Hiç kimsenin sağlığını riske atamayacağımız için muhtemelen seneye kaldı. Fakat seneye bile süreç bitecek mi belli değil. Tarih veremiyoruz ama elbet bir gün diyelim.
Covid festivali nasıl etkiledi?
Son düzlüğe gelmiştik. 120 kişi de başvuru yapmıştı. Birçoğunun ücretini almıştık. Standları kiralamıştık. Sponsorlarımız vardı, yatırım yapmışlardı. Destek olan herkese çok teşekkür ediyoruz. Fakat hiç kimsenin tahmin edemeyeceği, kimsenin elinde olmayan bir durum gerçekleşti. Belki de 100 yılda, 200 yılda bir gelen bir durumla karşı karşıya kaldık. İnsanlar da tabii anlayışlı karşıladı. Kasım'ı ertelememizle birlikte pek çok kişi Kasım'ı bekleyeceğini, Kasım'da olacak festivale katılacağını duyurdu. Kayıtlar devam etti. Virüsten sonra bile birkaç kişi kayıt yaptırdı, stand kiraladı. Biz süre veremediğimiz için, muallakta olduğu için her şey, paraları iade ediyoruz. Convention yapacağımız otelle, fuar alanıyla da görüştük. Muhtemelen seneye Haziran'da olur ama maalesef şu an süresiz olarak ertelendi. Tabii ki ben bu süreçte böyle bir şeyin yapılmasını çok uygun görmüyorum. Şu an yasal olarak da yapamayız. Vicdani olarak da hiçbir şekilde yapma lüksümüz yok. Yani birçok kişiyi bir araya getirip böyle bir riske giremiyoruz. Biraz daha sabırlı olacağız. Daha iyisi olacağını düşünüyorum. İlk festivalimizin amatörlüğünü yapmadan attık. Son bir ay, iki ay kala eksiğimizin olduğunu da gördük. Bu eksikleri de tamamlayarak bu sene yapacağımızın 4 katı, 5 katı büyüklükte bir festival yapabiliriz. Sabırla bekleyeceğiz. Herkesten de bu sabrı göstermesini rica ediyoruz.
Festival süreci nasıl oluştu? Hazırlıklar nasıldı?
Biz açıkladığımızda Haziran'a daha 9 ay vardı. Bir anda hadi festival yapalım deyip olan bir şey değil. Pek çok organizasyon firmasıyla, ajanslarla görüştük. Neler yapmamız gerektiği hakkında fizibilite yaptık. Pek çok fuar merkezini gezdik. Ankara'da bunun en uygun olabilecek yeri bulduk. Tren garında yapılacaktı eğer olsaydı. Büyük bir ihtimalle yaparsak yine aynı yerde olur. Çünkü alan çok kullanışlı, merkezi bir alan ve çok büyük. 50 bin metrekare kapalı alanı var. Sınırsız dövmeci alabiliriz. Festival için kafamızdaki 200-250 dövmeciyle, 200-250 standla ilk festivalimizi yaparsak bizim için güzel bir başarı olacaktı. Türkiye'de yapılan diğer festivallerde yaklaşık 60 kişi 70 kişi oluyor. Maksimum 100 kişi oluyor. 250 kişi büyük bir hedefti bizim için. Yurt dışı bağlantılarımız, Türkiye'deki bağlantılarımız oldukça güçlü olduğu için dergiden dolayı Tattoo Magazine dergisi olsun, Sullen Türkiye, hatta Sullen orijinal Amerika'daki yeri de bizi bayağı büyük destekledi. Pek çok destekçi stüdyo ve sektörde önemli yeri olan malzeme tedarikçileri de tabii bizi destekliyordu. Başta Panormos Tattoo olmak üzere Hakan abi, hatta onunla beraber bu işi biz organize ediyorduk. Onun dışında Neptün Piercing, 7-8 tane dövme, büyük dövme firması da sponsorumuzdu. Bunların dışında sektörle alakası olmayan pek çok firma da bizi destekledi. Onun dışında da tabii Sullen Clothing de baş sponsorumuzdu. Pek çok sanatçıyı ve maddi manevi desteği de onlar tarafından verilecekti. Dünyanın en iyi, en büyük sanatçıları gelecekti. Hayal bile edemeyeceğimiz isimler Ankara'da dövme yapacaktı. Bu da tabii Türkiye'de çalışan Türk dövmeciler için gerçekten çok büyük bir adım olacaktı. Yani burada birebir tanışma lüksü, onların işçiliklerini izleme, tanışma vesaire. Türk sanatçılar için de çok büyük avantajdı. Hatta diğer festivaller de gerçekten dövmecilere büyük etkileri oluyor, faydaları oluyor. Ama maalesef ertelendi bir süre. Amerika'dan, Avrupa'dan, Asya'dan, dünyanın her yerinden sanatçıları getireceğiz. Bu işi başaracağız. Pes etmedik.
Diğer dövme festivallerinden farklı olarak bir planınız var mıydı?
Türkiye'deki yapılan bütün festivallere katıldım. Hiçbirini kaçırmadık. Ankara'da yapacağımız diğer festivallerin yaklaşık 5-6 katı büyüklükte bir organizasyondu. Yurt dışından getireceğimiz sanatçılar, dövmeciler, grafiticiler, airbrush ustaları ve bu dövmecilerin orada resim sergisi tarzında bir sergi düzenlemesi vesairenin dışında, yani bunlar genel sektörle alakalı yapılması gereken gördüğümüz net şeylerin dışında ekstradan da bir müzik festivali tarzında bir şey olacaktı. İlk olarak da Ankara olunca Ezhel geldi aklımıza. Ezhel'le de görüştük fakat anlaştığı olduğu firmalardan ve önündeki konser planından dolayı olmadı. Biz de Can Bonomo, Hayko Cepkin gibi büyük sanatçılarla anlaştık. Büyük bir sahne kurulacaktı. Ekstramız buydu. Alandan dolayı da çok büyük avantajımız vardı. On binlerce kişiyi oraya aynı anda getirip çok ferah bir şekilde eğlendirebilecektik. Komple oteli de tutmuştuk, kalacaktık, ağırlayacaktık vesaire. Hala da düşünüyoruz ekstra neler yapabiliriz diye. Organizasyon yapan gece kulüpleriyle anlaştık. Onlarla ekstra neler yapabiliriz diye görüştük. Gerçekten bir gençlik festivaliyle dövme festivalini harmanlayacaktık. Bu tarz bir şey de Türkiye'de değil, dünyada yok. Tamamen orijinal, güzel bir festival olacaktı. Umarım çok çok daha iyisini yapacağız. Dövme sanatçısı olarak da çok büyük isimler, normal ses sanatçısı olarak da çok büyük isimler getireceğiz.
Anladığımız kadarıyla sadece sektörel bir festival değil, dövmeyle alakalı olmayan insanların bile katılacağı bir şey sanırım.
Tabii. Tabii ki dövmeciler bir araya gelsin, geliştirsin kendini, malzemeleri tanısın, herkes bir arada olsun. Yani amaç bu ama asıl amaç bu değil. Asıl amaç dövme sektörünü tanıtmak ve dövme sektörünü dövmeyle hiç alakası olmayan kişilere gösterebilmek. O yüzden müzik festivalini araya kardık. Amacımız sadece Ankara'da değil, Türkiye çapında, özellikle İç Anadolu dövmeyi tanıtabileceğimiz bir ortam yaratmaktı. O yüzden dövmeyle alakası olmayan kişileri de çekmek için oldukça uğraşıyorduk. Ayrıca 3 gün boyunca geceli gündüzlü bir organizasyon düşündük. Gelen arkadaşları, dövme sanatçılarını veya yurt dışından gelen, yurt içinden gelen Misafirlerimizi festival alanında işimiz bittikten sonra geceleri de organize edecektik. İF gibi, Kite gibi genelde organizasyon yapan gece kulüpleriyle anlaştık. Ankara pavyonları meşhurdur. Pavyona götürecektik onları. Bir de Aspava yedirecektik. Çok şey kaybettiler. <laughs>